Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. 3551 kupadayız ve Ruh İmparatoriçesi oynayacağız. Kartları çoğaltıp çoğaltıp satacağız. Acayip iksir kazanacağız. Hadi başlayalım. Özelliğimiz şeytan içi. Goblin'le başladık. Süper oldu. Böyle başlayalım. Kral ilk ele salacaktır. Sonradan bir tane yüksek seviye kartı, yüksek iksirli bir kartı çoğaltıp aşağıya artmak istiyorum. Acayip iksir kazanacağız. Oradan sonra da maçı bitireceğiz. Hasarcı kasan var. Oyun başı klan alabilirsek aslında güzel olur. Okçu kraliçe alacağım aşağıdan. Şöyle bir başlayalım. Şu an gayet iyi durumdayız. Aşağıya şu anlık bir şey atmayacağım. 10 iksir kazandırır dart. Ama şu an bir kalalım böyle. Rakiplerden de güçlüyüz. Şöyle bir şey yapalım. Okçu kraliçe 3 karta vursun yukarıda. Ölmesin ama. <clears throat> Ama ölmese iyi olacaktı. Hadi. Çok güzel. 3 hasar iyidir ya. Buradan Elektro'yu seçeceğim. <laughs> Pekka'yı seç. Çok güzel. Dart'a ihtiyacımız var ama satamayız. Şu anda aslında var ya. Yok ya, bilemedim. Okçu Kraliçeyi 2 yapıp satmak istedim aslında. Aşağıya koyup hayvan gibi iksir alırdık. Birazdan yapalım onu. Ama Okçu Kraliçeyi de kullanmak istiyorum. 4 klan yaparsak direkt kazanıyoruz maçı. Zor seçimler. Dart burayı alacaktır. Güzel. Vakit geldi aslında. Biraz daha arayalım mı? En iyi seçenek sanki böyle olacak. <laughs> Şu an gayet iyi durumdayız. Okçu Kraliçeyi satacağız. Acayip bir iksir gelecek. Onunla 4 klana çıkacağız. Güzel maç olacak ya. O gelen iksirle biz maçı kazanırız. Hadi iskelet ejderler. Bir tane öldürün yeter bana. Hadi. Ah be. Güzel. Çok iksirimiz var. Buradan birini feda edeceğiz.
Böyle bir kalalım. Okçu kraliçenin yeri hiç güzel değil. Ama güçlü olduğumuzu düşünüyorum. Almamız lazım böyle. Güzel iksir kazandık. Bu eli bence biz bu oyunu kazanırız ya. Buraya ölmeyelim yeter. Tamam, çok iyi. 4 hasar vurduk adama. 4 klanımızı açtık. İstediğimiz her şeyi yaptık şu an. Acayip bir iksirimiz de var. Çok güzel. Biraz daha fullersek biz bu maçı bitiririz. Deli gibi arıyoruz, şuraya bak. Yani sattığımız okçu kraliçeyi daha bulamadık. Hadi okçu kraliçe ver. Okçu kraliçemiz birinci seviyeye kaldı. Öyle adamla oynuyoruz. Rahatız. Okçu kraliçeyi de 3 yapabilsem direkt maçı bitiririz. Acayip iksir kazandık şu an. Bakalım. <laughs> Oyun sonu 100 iksire falan çıkıyormuşuz bir de. Ya hepsi okçu kraliçe kasıyor değil mi bunları? O biraz sıkıntı. Keşiş kasıyorlar mı? Üçlemiş keşişi. Eyvah. Biraz lazım olan kartları alalım. İksirimiz bol zaten şu an. O keşiş 3 büyük sıkıntı şu an. Okçu kraliçe de 2 olmuyor bir şekilde. Hadi be. Hadi. Allah Allah. Herif okçu <laughs> kraliçem bir türlü ikilenmedi ya. 40 iksirimiz var. <laughs> Şaka gibi. Neyse, klan özelliği sayesinde giden canımız çoğalıyor. Keşiş bir şey yapamıyor. Ama biz de keşişe bir şey yapamıyoruz. Alır mıyız burayı? Yok. Okçu kraliçeyi üçlememiz lazım. İki keşiş ne oğlum böyle? Hadi. Hadi bir şey ver. Yok abi, şakayı verdiğimiz okçu kraliçeyi bir daha bulamıyoruz. Vermez olaydım. Tam çok güzel iksir geldi. Şaka mı bu ya? Yani yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bari 2 olsaydı. Adamda da birinci seviye var. Çok saçma. Havuzda şu an okçu kraliçe mi yok? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim bu arada.
Lan keşke öldürebilir miyiz? Valkür çok güzel. Kazandık maçı. <laughs> 52 iksirimiz oldu. Maçı kazanıyoruz. Hadi sıradaki maça geçelim. Bir beynini alırım ama. Yine şeytan işi özelliği geldi. Severiz. Şöyle başlayalım. Hiçbir şey atmayacağım aşağıya. Adamlar Goblin'le başlamış. Hayat size güzel. Aslında direkt atıp 6 iksir alsa mıydık? Of ya. Keşke biz Goblin'le başlasaydık. Acayip iyi olurdu. <laughs> Şaka mı bu ya? Ben de dalga geçiliyor şu an. Atacağım Goblin makinesini. Bu el yenileceğiz bilerek. Yapacak bir şey yok. Sen de maçı salmaya çalışsana kral olarak. <laughs> Yok salmaz. Çok riske girdik. Aşağıda çoğaltmasam direkt yeniliriz. Bu riski almak zorundayım. Kimse savaşçı kasmıyor. Savaşçı kasalım. Hadi. Böyle başlayalım. Savaşçı hasarcı kasmak zorundayız. Kimse kasmadığı için onu kasacağız. Cellat 3 olursa süper olur. Şu an biraz toparladık maçı. Herkes klan kasıyor. Hadi. Savaşçıları buluyoruz. Tamam. En iyi böyle olacaktı. Bir cellat 3 koyabilirdim. Fena durumda değiliz şu an. Hatta bayağı güçlüyüz. Prenses sol tarafa alacaktır. Okçu kraliçe çok güçlü ama. Ama çok kişi klan kasıyor. Bunlar güçsüzleşecektir. Birbirlerine engel olacaklar. Pekka adamsın.
Mega'yı almamız lazımdı. Umarım bir daha gelir. Geldi. Bir şeyi satabilir miyim? Satarız. Prensi sat. Prensimiz var. Biraz daha bir şey satalım mı? Şöyle yapacağız. Okçu kraliçeyi prensle vuracağız. Şu an çok iyi durumdayız. Ya bu maç bizde ya. Çok risk aldık ama bu maç bizde. Klanlar biraz korkutuyor. Ona da prensle vuracağız. Hadi öldürelim hatta şunu. Pekka git vur şuna. Çok iyi. Don'la kapışıyoruz. Çıktım Balkan Don Don Don. Biraz risk alıyoruz. Fazla mı risk aldık? Biraz daha alalım. Yani yeterli bir risk ya. 6 canımız var zaten. Böyle bir kalalım. Prens sesinin yerinde ya. <laughs> Senden önce düşündük biz onu. Okçu kraliçenin yerini değiştirecekti. <laughs> Reis biz düşündük, hesapladık ya. Bu çok önemli abi. Her videoda söylüyorum ama Prensi okçu kraliçeye vurdurunca maç kazanıyorsunuz. Tabii biz bu eli şu an kazanamadık gibi. Tamam, 3 vurduk. Buradan alamaz maçı. Biz İmparatoriçeyiz abi. Şuradan bir iksiri katlasak süper olur. Cellat da 3 oldu. Abi İmparatoriçeyi fena özlemişim ya. Bir şey çoğalsa güzel olurdu. Tamam. İyiyiz böyle ya. Kazanma şansı olmaması lazım şu an. Bakın son saniye değiştirmiş gibi yapacağım. Geri koyacağım. <laughs> Değiştirdi deyip yerini ellemedi. Valkür 3 yapmış. O biraz tehlike. Yok ya biz yani cellatımız da 3 oldu. Kazanırız burayı. Tamam, bu maçı kazanıyoruz. Çok güzel. İkinci maçı da kazanıyoruz. Şeytan işi şanslı geldi.
Arkadaşlar 3616 kupaya geldik. Güzel iki maç attık. İmparatoriçeyi özlemişiz. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan bir beğeni tuşuna basarsanız, bir daha abone olursanız süper olur. İmparatoriçe ile ilk yüze gireceğimizi düşünüyorum bir sonraki maçlarda. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.